Liraya markete bile gidilmiyor. Bir süt alıyorsun, bir yumurta alıyorsun diyor ya hanımefendi. İşte bakın Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'nun Ar-Ge birimi KAMU-AR bugün yeni açlık yoksulluk sınırını açıkladı. Temmuz ayında açlık sınırı bir önceki aya göre 202 lira daha artmış. Sadece tok olmanın bedeli, yani zaruri olarak karnımızı doyurmak için, hayatta kalabilmek için 4 kişilik bir ailenin bu ülkede artık ödemesi gereken ortalama tutar 20.776 lira. Asgari ücretin bakın neredeyse 4.000 lira üzerine çıkmış durumdayız. Buna işte ulaşım, kira, faturalar gibi yine zaruri olan harcamaları eklediğimizde yoksulluk sınırına ulaşıyoruz. Bunda lüks tüketimler yok. Yani ayakkabınız yırtıldı, yerine bir yeni ayakkabı almak zorundasınız. Bunlar lükse mesela giriyor. Bunlar eklenmeden sadece harcamak zorunda olduğunuz, yaşamak için, eviniz için yapmak zorunda olduğunuz harcamalarla ulaştığımız yoksulluk sınırı ise 62.302 lira olmuş durumda. Bunlar bugün açıklandı. Yılın ilk 7 ayında açlık sınırı 4.293 lira artmış. Yoksulluk sınırı ise 15.465 lira artmış. 15.000 lira, neredeyse 16.000 lira 7 ayda artan yoksulluk sınırından bahsediyoruz ama hem asgari ücrete bir ara zam yok. Asgari ücrete ara zam yapılmadığı için de özel sektörde de birçok firmada da patronlar çalışanlarına zam yapmıyor. Bu şekilde yoksulluk sınırında yaşamaya devam edin diyorlar ama fiyatlar yükselmeye, bizlerin hayatı her geçen gün daha da zorlaşmaya devam ediyor maalesef. Ama işte başka başka çok güzel hayatlar yaşayanlar vardı bu ülkede. Üstelik işte görüyoruz ki yayınlanan MASAK raporlarından sonra bir yere de varılamayacak aslında. Çünkü o suçun ne olduğu, suçun kaynağına bir türlü erişilemiyor. Asıl nerelere, kimlerle bağlantılarının olduğuna hiçbir şekilde ulaşılamıyor. İşte Dilan Polat'tan bahsediyorum. Onun dosyası diğerlerinden ayrılmıştı. Ondan sonra da acaba belki o tahliye olabilir mi? Çünkü MASAK raporunda onun ticari ve finansal işlemlerde bir karar yetkisi olmadığına dair bir ibare vardı ve bununla birlikte de tahliye olması için mahkemeye başvurdu.